Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci delili Kur'an'ı delili ihtiradır. İhtira delili. Ne demek bakacağız şimdi. Yani külliyata baktığımızda ihtirayı üstadımız tabiat lemasında muhtelif yerlerde geçer. Yani bir nevin hiçten yoktan ilk kez yaratılması, vücut verilmesine delili ihtira diyor. Yani Kur'an-ı Kerim ve hadisler mevcudatın, mahlukatın vücutlarına, yani bu kadar çok olmasını, işte kaç yüz bin, dört yüz bin diyor üstadımız döneminde, bugün bir milyona yakın işte hayvanat ve nebatat e, türü var diyelim, yani nevi var. Dolayısıyla bunların İşaratül İcaz'da da bu bahis geçer. Her birinin bir Adem babası vardır. Yani ilk bir yaratılan kedi vardır, ilk bir yaratılan işte Adem aleyhisselam var. İlk yaratılan işte sinek, her bir nevin Adem babası vardır. Bu delil ihtiray bunu anlatır, izah eder. Çok kısa, yani izahını hani uzun uzun yapsak birkaç saat sürecek bir derstir. Hülasası şudur ihtira delilinin: mahlukatın her nevine, her ferdine. Şimdi evet, nevlerin hakikatları aynı ama hüviyetleri farklı. Hani diyelim bütün kelplerin hakikati aynı esmalara istinad eder ama her bir kelp birbirinden farklı, her bir koyun birbirinden farklı, her bir insan, yani mahiyet olarak insanlığın mahiyeti bir ama hüviyet olarak her şahsın bir hüviyeti var. İşte diyor ki hem nevlerine hem o fertlerine, o neve ve o ferde mürettep olan asarı mahsusatını müntiç. Yani e, o ferde bağlı olarak o ferde e, temsil edecek, yani onun hayatını, varlığını, vücudunu devam ettirecek olan ona mahsus olan fiilleri, davranışları, hareketleri, duyguları neyse gösterebilmesi için e, asar-ı mahsusasını mü- müntiç ve istidadı kemaline münasip bir vücudun verilmesidir delil ihtirayı. Yani onun kemaline, mesela mahiyeti insaniden bahsettik. Değil mi? Pek çok duygu, his, havas, hissiyatı var. Ama düşünün, insanın eli yok, gözü yok, kulağı yok, hayali yok. Ne olur? <laughs> Yani yani büyük bir sıkıntı olurdu insan için. Değil mi? Yani o insanın e, e, ona o ba- bağlı olarak, varlığına, vücuduna, mahiyetine bağlı olarak asar-ı mahsusasını, ona mahsus eserleri, neticeleri, fiilleri, davranışları, meyveleri netice verecek ve onun mahiyetine, istidadın, yani kemalini, istidadını kemale götürecek bir ney verilmiş? Vücut verilmiş. Delili ihtira bu. Yani ilk vücutlar, ilk insan Hazreti Adem. Zaten bunu da inşallah, yani dedik ya inşallah on tane bu konuyla alakalı on on bir ders yapmayı düşünüyorum. Yani yavaş yavaş şeylere gireceğiz. İşte ilk insan Adem Aleyhisselam mıdır? İslamiyet'te evrim var mı? İşte maymuna çok benziyoruz vesaire. Onları da birer derste kısa kısa işleyeceğiz inşallah. Ama e, en hülasa, en kapsamlı yer burası. E, hani evrimin olamayacağına, onların bahsettiği evrimin olamayacağına alakalı en e, kapsamlı hülasa burada var.
Şimdi diyor ki her bir nevi, hiçbir nevi müteselsili ezeli değildir. Ya hiçbir nevi ezeli sonsuzluğa kadar gidemez. Bunun çok tafsilatlı izahını ben istiyorum diyen otuzuncu pencereye, otuzuncu, otuz üçüncü söz, otuz üçüncü, otuzuncu pencereye bakacak. Ama kısaca şöyle söyleyebiliriz. Neden değildir? Çünkü imkan bırakmaz. Yani her şey mümkün midir? Yaratılmış olan ve yaratılacak olan her şey mümkün midir? Evet, mümkün. Yani mümkün ne demek? Vücudu vacip olmayan, zorunlu olmayan ve kendi başına var olamayan. Mümkün bu demek. Mesela vacibül vücut ne demek? Allah'ın vücudu. Vücudu vacip, zaruri, hakiki, ezeli, bizatihi kaim, kıyam bir nefsi. Mümkün zaten o demek. Hani terazinin kefesine benzetiyorlar ya kelam alimleri. Üstadımız da onu alıyor. Mütesavi tarafin, yani ademi ve yokluğu, vücudu ve varlığı terazinin kefesinde eşit. O kefe varlık yönünde bozulmadan, yani bir müreccih olmadan hiçbir mümkün ne olamaz? Var olamaz. Dolayısıyla e, imkan, imkan e, mümkün mümküne de, bu çok teferruatlı bir konudur ama e, mümkün mümküne de illet olamaz. İllet ne demek? Yani onu var edecek e, gerçek sebepleri taşımak, e, failiyet özelliğini, irade özelliğini. E, dolayısıyla e, bir kısmını mevcudatın, mahlukatın hadis olduğunu gözümüzle görüyoruz. İşte mesela bir çiçek veya bu sene yaratılan bir sinek. Bir kısmının da aklımızla anlıyoruz diyor Üstad. Yine otuzuncu pencerede, değil mi? Yani aklımızla anlıyoruz ki yani bu ben mesela ezeli değilim. O zaman hiçbir insan ezeli değildir. İşte mesela bu sinek ezeli değil. Bu ağaç da on sene önce yoktu. Değil mi? Aklımızla diğer ağaçların da, yani bunun bir evveli bir ömrü fıtrisi varsa bütün ağaçların da böyle olmalıdır. Bütün sineklerin de bu şekilde olmalıdır. Çünkü hani şimdi onlar sebeplerle izah ediyorlar ya, işte mesela ne diyorlar? Bir tane işte protein, dünyanın ilkel şartlarında milyarlarca yıl önce bir tane hücre protein meydana geldi ki bunun ihtimali, yani bunun hatta deneyleri de yapılmış, yani bilimsel deneyleri sıfır ihtimal. Yani kendi kendine bir proteinin e, laboratuvar şartlarında bile üretemediler. Yani bırakın öyle hani tabiatta kör kuvvet serseri tesadüfle e, meydana gelmesine. Hadi diyelim tamam, sebepler, sebeplerle oldu. Bakın üstadımız bir yerde diyor ki tabiat lemasında, esbab-ı maddiye yalnız terkip eder, toplar. Ya sebepler sadece toplar ki toplayamaz da hani toplar diyelim. Kendilerinde bulunmayanı hiçten yoktan yapamadıkları bütün ehli akıl yanında musaddaktır. Ya bütün aklı başında insanlar, bütün hükemalar, eski kadim felsefeciler hepsi bundan müttefikler. Yani sebepler kendilerinde bulunmayan bir şeyi yapamazlar. Bir özelliği aktaramazlar.
Şimdi hangi sebepte şuur var, hissiyat var, muhabbet var, ruh var, sevmek var, korkmak var, endişe etmek var? Hangisinde var? Hiçbirinde yok. Ama bu dersin devamında gelecek. Ama her nevin mahiyeti var. Hem de birbirinden çok farklı. Koyunun mahiyeti nere, aslanın mahiyeti, ruh cevheri nere? Koyunun duyguları başka, aslanın duyguları başka, sineğin duyguları başka. Hele insanınki bambaşka. Şimdi dolayısıyla e, o zaman ne yapacağız? Demek ki bir bu, bu, bu kadar mevcudat, mahlukat nasıl var oldu? Yani bunu bulmamız gerekir yani. Bu kadar nev nasıl var oldu? İşte hani bu konu onunla alakalı. Tabii hani şu soru da külliyatta çok müteaddit yerlerde geçer. Yani hani bu kadar çok mevcudat nevi, bir de bunların fertleri var. Hadsiz ağaçlar, nebatlar, işte sinekler vesaire. Hani buraya baktığımızda mesela neden bu kadar çok noktasına şöyle bir hani külliyata göre izah getirebiliriz. Şimdi bir kere Allah'ın nihayetsiz cemali var. Nihayetsiz cemalin değil mi, gösterilmesi, nihayetsiz kemalin tezahürü. Çünkü her bir mevcut, her nev ve her fert derecesine göre bu cemal ve kemalin ne yapıyor? Zaten aynedarlık ediyor. E Allah'ın saltanat rububiyeti var. Elbette Allah'ın saltanatında hadsiz askerleri, orduları veya ona ibadet eden, hizmet eden, itaat eden hadsiz mevcudat ve mahlukat olması veya işte yine on yedinci sözde söyler ya üstadımız, yani e, her bir e, nebat, her bir hayvan bir dellal gibi. Muhteşem bir güzellik var, muhteşem bir saltanat var. Hem o güzellikten hisse kapmak hem de bu saltanatın dellallığında ben de bulunayım tabiri caizse gibi, yani çok kudretin nihayetsizliği, kudretin yaratmasında az çok bir bin olmaması, Allah'ın esmasının farklı farklı tecellileri. Bakın esmanın mertebesi değişiyor, başka bir nev oluyor. Değil mi? Esmalar değişiyor, başka bir türü yaratıyor Allah. Dolayısıyla e, esma teceddüt ediyor. Hadsiz, pek çok esmanın hadsiz tecelliyatı var. E, dolayısıyla e, bu, bu buna benzer manalar yine sanatının güzelliğini Allah'ın, değil mi? Farklı farklı eserlerde mesela diyelim bir ressam düşünün, bir tane tablo yapmış. E, onun hani çok da iyi bir ressam olmadığını gösterir ama maşallah farklı farklı sergilerde farklı farklı adam yapmış deriz ya, onun gibi Allah da pek çok zihayat ne yapmış? Farklı farklı e, şehadet aleminde, küre-i arzda, semavatta tabi melekler, ruhaniler vesaire, onları saymıyoruz bile. Şimdi işte mümkün olduğu için diyor, yani mümkün. Mümkün mümküne illet olamaz. Mümkün kendi başına var olamaz. O yüzden de hiçbir mümkün teselsül. Yani o onu, o da onu, o da onu, o da onu, o da onu, zaten bu yani çürütülmüş kelam alimlerince devir ve teselsül. Yani bir yerde mutlaka son bulması gerekir. Dolayısıyla zaten öyle olmadığını da, teselsülün batıl olduğunu da üstadımız imkan bahislerinde ispat ediyor. Şimdi burası böyle. Sonra E, acaba işte onların söylediği gibi birbirinden türemiştir. İşte önce e, işte balık oldu, sonra karaya çıktı, fare oldu, kaplumbağa oldu, maymun oldu, sonra insan oldu. Böyle bir şey mi? Diyor ki üstad, inkılabı hakikat olmaz. Yani inkılabı hakikat ne? Yani bir mevcudun, her şeyin bir hakikati var. O hakikatin başka bir hakikata dönüşmesi mümkün değil. Yani böyle bir kanunu yok Allah'ın ve bunun hiçbir delili de yok. Hani diyorlar ya işte şu kadar bilim çalıştı vesaire, hiçbir tane ara geçiş formu bulunamamıştır. Bir nevin başka bir neve dönüştüğünü gösteren hani uyduruk resimler, hayali çizimler vesaire montajlanmış fosillerden başka böyle bir şey yok. Allah'ın böyle bir kanunu yok. Ha e, tekrar olacak belki. Yani Cenab-ı Hak isteseydi bütün zihayatları bir pigmentten, bir hücreden de yaratabilirdi. Yani onun kudretine kolay iradesi öyle dileseydi. Ama Allah öyle dilememiş. Öyle bir kanun koymamış. Her neve mahsus neyi vermiş? Bir mahiyet, bir hakikat vermiş. Onu da hiçten, hiç derken yani mutlak yokluktan değil. Kendi ilminde vücudu, planı, programı taayyün eden, yani vücudu ilmisi olan mevcudata, mahlukata ne yapmış? Kudretiyle bir vücut vermiş. Dolayısıyla inkılabı hakikat bunun daha henüz, yani diyorlar ya işte evrim ispatlandı bilimsel. Asla öyle bir şey yok. Hepsi illüzyon. İspatlanmış bir şey yok. Yani bir nevin başka bir neve, bir türün başka bir türe dönüştüğünü gösteren hiçbir tane somut delil, ispat yok. Sonra üçüncü olarak acaba birbirlerinden mi türemişlerdir falan böyle. Diyor ki mutasav-, mutavassıt nevin silsilesi devam etmez. Mutavassıt nev ne demek? Yani işte mesela e, iki tane farklı şeyin birleşmesiyle mesela katırın nevi devam ediyor mu? Etmiyor. Katır kendisi üreyemiyor. Çünkü mutavassıt nevdir o. E, silsilesi devam etmez. Oradan da olmaz. Tahavvül-ü esnaf. En çok zaten buna e, işte şey yapıyorlar. Tahavvül-ü esnaf. Mesela pek çok kedi türü var veya kep-, kö-, köpek türü var veya ne bileyim maymun türü var. Bu yani tahavvül-ü esnaftır diyor üstadımız. Yani varyanttır bu. Ne demek? Yani inkılab-ı hakaikin gayrısıdır. Yani kedinin hakikati değişmemiş. Başka bir versiyonu kedinin. Yine hakikati kedi. Kelbin hakikati yine kelp. Ne bileyim çiçeğin hakikati aynı hakikat. Hani buna mikro evrim diyorlar. Hayır, bu evrim değil ki. Evrim olabilmesi için vay kediydi maymuna döndü. Vay kediydi e, kelbe döndü olması lazım. Yani tahavvülü esnaf. Bu var. Bu Allah'ın koyduğu bir kanundur zaten. Çevre şartlarına e, göre işte değil mi? Yani e, kendini hani vücudun genetik yapının kendini arazi özelliklerini. Bakın mahiyetini değil, onu daha önceki derslerde söylemiştik. Hani evrimciler buna doğal seleksiyon diyor ya. Ya doğal seleksiyon da hani çevre şartlarına uyumla vesaire, değişim vesaire, bununla e, hiçbir e, hakikat yani e, insan e, mevcudatın E, hiçbirinin hakikati yani genetik yapıları değişmez. Doğa, doğal seleksiyon genetik yapıları değiştirmez. Sadece fiziki arazi özellikleri etkiler biraz. Dolayısıyla bu ve buna benzer sebeplerden meydana gelen tahavvülü esnaf, yani tahavvül diyor zaten, hakikati değişmemiş, mahiyeti değişmemiş. Yani kendi nevin arasındaki sınıf farklılıkları inkılabı hakaik değildir diyor üstad. Yani onun hakikatinin başka bir hakikata dönüşmesi de değildir. Ya madde yapmıştır, atomlar yapmıştır. Acaba onlar yapamaz mı işte madde ezelidir falan, atomlar, ezeliyet. Madde dedikleri şey sureti mütegayyire hem hareketi mütehavvile-i hadiseden tecerrüt etmediğinden hudusu muhakkaktır. Sizin madde, atom dediğiniz bir, ne yapıyor? E, hareket ediyor. İki, değişiyor. Hareket eden ve değişen bir şey ezeli olamaz diyor üstadımız. Çünkü ezel zamansızlıktır. Zaman ne? Bir cismin iki hareketi arasındaki değişim. Hareket eden ve değişen bir şey sonradan olduğu, hadis olduğu, zamanın kucağında olduğu muhakkaktır. Dolayısıyla madde de ezeli olamaz. Madde de bunları, bu mevcudatı atomlar da meydana getiremez. E kanunlar olabilir mi? Kuvvet, enerji, kanun. Öyle diyorlar. Fizik kanunlarına göre insan evrimleşti. Diyor ki üstad, kuvvet ve suretler devamında araziyetleri cihetiyle envadaki mübayeneti cevheriyeyi teşkil edemez. Şimdi kanunlar zaten itibaridir. Dolayısıyla kanun dediğimiz şey kendi başına var olamaz. Bir vücuda bağlı olarak ortaya çıkar. Şimdi vücutta eşyanın mahiyetinde zihayatın bir cevheri özellikler var. Biz buna mahiyet, hakikat veya genetik özellikler diyoruz. Bir de arazi özellikler var. Beden, cisim, şekil, azalar. Şimdi diyor ki üstad, kanun, kuvvet, suret bunlar arazdır. Araz olduğu için de e, nevlerdeki mübayeneti cevheriye ne demek? İşte biraz önce zikrettiğimiz insanın cevheri farklı, sineğin cevheri farklı, yılanın farklı, kedinin farklı, koyunun farklı, aslanın farklı. Hepsi birbirinden farklı. Ruhları, genetik yapıları, cevherleri. Dolayısıyla cevher, ruh cevher mesela. Bizim ruhumuz cevher, elimiz, ayağımız ne? Araz. Ruhumuz olmadan bunlar olur mu? Olmaz. Yani araz cevhere bağlı olarak vücuda gelen özelliklere araz denir. Şimdi dolayısıyla kanun, kuvvet, suret, şekil, madde, cisim, bakın bunlar arazi özelliklerdir. Cevheri özellik değil. Dolayısıyla bunlar araz olduğu için nevlerdeki mahiyet farklılıklarını, genetik farklılıklarını, ruh farklılıklarını asla kanunlar, kuvvet, enerji etkileyemez. Çünkü kendisi araz. Araz cevher olamaz. Araz cevhere bağlı olarak vücuda gelir. Cevheri etkileyemez, dönüştüremez. İşte biz buna bilim olarak ne diyoruz?
Hani hiçbir zaman hiçbir türün bak, genetik yapısı zenginleşmez, gelişmez, değişmez. Bunun örneği yok. Ha yüz elli sene önce genetik bilimi yoktu, biyokimya yoktu. Böyle Darwin uyduruk bir şey atmış ortaya. Ama teknolojinin bu kadar geliştiği bir dönemde buna inanmak, genetik bilgisinin bu kadar geliştiği bir dönemde buna inanmak gerçekten büyük bir akıl tutulması ve körlük olur. Demek ki kanunlar da bunu yapamaz çünkü kendileri araz. Araz cevher olamaz. O zaman ne çıkıyor? Demek envaının fasileleri. Yani bütün nevlerin, bütün taifeleri, grupları, zümreleri ve umum arazın havas-ı mümeyyizeleri arazının. Yani beden ve cisim özellikleri de var ya, arazı özelliklerinin, e, işte diyelim sineğin kanadı, arının hortumu, bilmem bunlar havası, insanın eli, gözü, ayağı, işte kaşı, neyse burnu, arazının havası mümeyyizeleri biz zarure ademi sırftan muhteradırlar. Ademi sırf. Yani Allah her nevide, her nevin ilk Adem babasını da ne yapmıştır? Kudretiyle Adem'den, yani yokluktan hiç örneği benzeri yokken yaratmıştır. Ve her ferdi de bu şekilde yine kudretiyle ne yapıyor? Aynı şekilde yaratıyor. Hem mahiyetini hem arazi özelliklerini. Dolayısıyla e, bunu diyor şöyle bitiriyor. Silsilede tenasül, şerait tenasül, şerait-i adiye itibar edin. Ya üreme kanunuyla, üreme kanunu dediğin yani nedir zaten üstad diyor. Adi itibari bir şeydir. Yani Allah'ın koyduğu kanunlardan bir tane, bir tane itibarı bir kanundur. Bu kadar çok nevi üreme kanunuyla da ne yapamazsınız? İzah edemezsiniz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.